Trabzon'a gelen Yılmaz, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından hemen kürsüye
Şöyle dirayetli bir başkan gelecek ki memlekete. Altı ayda yumruğunu vura vura düzeltsin ekonomiyi. Paradan sıfırları atsın. Ne zaman oturacağız sofraya Ulviye?
Hemen Davutcuğum hazır. Acıktın mı?
Acıktık ya.
Hadi kalk.
Nereden geliyorsun sen?
Pencereden baktım biraz babacığım. Katil bey amcalar geldi, onlarla konuştuk biraz.
Dolaşma orada burada. Otur hadi, yemek yiyeceğiz.
Hadi yavrum otur, dinle babanı.
Ekmek kızarttım sana Halis.
Dankeschön Ayşe yenge. Ne güzel yerim ben bunları şimdi böyle çıtır çıtır.
Afiyet olsun.
Bize yok mu Ayşe?
Kızartayım enişte, olmaz mı? Halis seviyor diye.
Bırak bırak kalsın.
Çok seviyorum babacığım. Çıtır çıtır tereyağlı falan.
Anladık anladık. Ye hadi. Ne konuştunuz katil amcalarla?
Şey babacığım, Eser abla hamile değilmiş.
Ha? Ne diymiş?
Hamile değilmiş, hamile.
Tövbe yarabbi.
Ne ayıp. Utanmıyor mu koskoca adam bunları sokak ortasında seninle konuşmaya?
Bunun terbiyesizliği Ulviye, bu sormuştur adama.
Vallahi ben sormadım baba. Cemil Bey amca sordu.
Onun da başka işi kalmamış. Hadi Ayşe'cim otur.
Hmm, mis gibi koktu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sabri Bey amcaya da bu pazar sigarayı bırakma günü diyoruz. Ee, bana ne?
Hı, duyarsız adam. O sadece apartman giderlerini toplamayı bilir.
Dangalak.
Dangalak baba. Hakiki hem de. Öküz öküz. Ne anlar öyle toplum sağlığından falan.
Halt. Orası söz Dumkov. Patlatırım ben seni.
Oldu mu şimdi ama Davut? Şurada ne güzel oturduk, yemeğimizi yiyoruz.
Söyletmesin o da.
Güzel konuş sen de yavrum büyüklerin hakkında.
Ne dedim şimdi anne?
Halt. Oturmuş bir de karşıma şaplata şaplata kızarmış ekmek yiyor.
Sana da kızartayım enişte.
İstemez istemez otur.
Benim yemem lazım baba. Kıskanma. Ben çocuğum. Kemiklerim gelişecek.
Höz. Daha ne gelişecek?
Başlamayalım lütfen Davut, höst möst falan köy gibi.
Ağır ol baba. Köyde değilsin. Ne oluyor öyle mö mö ağır gibi?
Kes.
Kes yavrum aa. Yarın sabah Ayşe de sigarayı bırakıyor Davut.
Aferin. İçiyor muydun Ayşe?
Ara sıra yakıyordum enişte.
Misafir sigaralarından.
İç kızım, hiç ayıp değil de zararlı.
Ayşe yengem can sıkıntısından içiyor baba. Ara sıra yakıyor öyle gizli gizli. Ölen kocaları aklına geliyor herhalde öyle. Püf. Püf.